Aa, selamlar herkese. Bugün birlikte Lucian oynuyoruz. Karşımızda dili var. Diline karşı ne yapmak gerekiyor ben de bilmiyorum. Ben size anlatamam. Ama oynayabiliriz yine yani. Belki kazanırız. İleri oynayacaktım. İleriye aldılar. Şimdi bak şuradan girip atarsam gayet iyi. Güzel. Bu adam beni bekliyor ya. Diğer kesin geliyor. İmkanı yok. Adam az önce buralardaydı. Bak biliyorum abi. O ne? <laughs> Bu adam burada durursa ben bunu kesin keserim.
Hadi yaşa, hadi gör.
Öldürdüm. Güzel. Ölecektim. Adam gelinde o ne o? Bir de ben onun o adam geri kaçtı, benim de geri kaçmam gerekiyordu ki adamı çok azıcık kovalayabilirdim. Veya benim de kaçmam lazımdı. Ama yapacak bir şey yok. Yiyemem. Uuu, bu adam sağlam vurmaya başlamış. Böyle hamleler yapmasam iyi olur daha.
Abim iyi günler.
Öldüm ben.
bir lira var mı be abim?
Yardım et. Allah rızası için yardım et ya. Oğlum öf. Bu ne saçma bir hasar. Neyse ben kaçtım kanka, eyvallah. Kurtardın için. Sen zaten ölmezsin. Niye bu kadar çok vuruyorlar oğlum? Yok mu? Erik merik bir şey yiyelim. Erik de yok ki. Kesek. Hmm. Bak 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 bak, hala mid taraflarında adam. Bıkmıyor, usanmıyor adam. Yardım lazım, yardım lazım. Graves spotum da yok. Yardım et, yalvarırım. İyi ki adamı redini çaldılar ya. Yoktur ki. Var mı? Hmm. Hmm. Bomba yersem ölmeme ihtimalim yok bu arada. Daha atacak aynen. Şu an bombası olduğunu sanmıyorum. Graves gibi kesecek onu. Hadi Graves. Geliyorum sana. Hadi Graves. <laughs> Yapma. Aha dojladım. Kanka hadi Graves. Hadi. Graves kes onu. Öldü. Güzel. Ö ölmedi mi? Graves o adamı öldür. Ben öldüm. Helal Graves. Sen bana yardım et.
Ben gidip base atacağım artık da. Oğlum bu ne? Teleportu gelmiştir gerçi. Bir daha atarım. Aslında tam şuralara falan atmam lazım. Ha gidip onu ben de onu keseyim. Tamam. Ya of, yine mi diğer gelmiş? Oo, bu da neyse ya, benim hatam. Hadi kardeşim. Uy. Ne bu ne ya? Kule al, kule al, kule al, kule al oğlum. Oo. Ben tarıyorum, yardım edeceğim. Ya ben yapacağım abi. Bir şey yapamam ki. Vur vur adamı vur. Koyayım. <laughs> Güzel kestim onu. Eyvallah. Çaldırdı. Abi nasıl çaldırdın? Abi nasıl çaldırdın? Böyle bir şey nasıl olabiliyor öyle bir şey? Lan oğlum, imkansıza yakın. Nasıl çaldırdın kanka? Ultisi yok, flash'ı yok. Udyr geliyor. Yıkarız lan. Oğlum yıkarız. Abi yıkarızdık. Yani yıkardık. Adamlar bak her... Bizim kuleyi yıktı. Ananı! Trolledim bu arada. O kuleyi yıkardık. Yıkmamız lazımdı. O kule yaptı. Öldü bu. Ölmüyor mu ya? Oğlum ne ölümsüz bir karakter oğlum. Ha, ölüyor bu. <laughs> Bu oy hadi. Ben geldim. Ya bana yardım et. Yalvarırım o adamı kes ya. Ben onu kestim senin için bak. Oy sen de benim için onu kestin. Çok iyisin. Bu ne oğlum? Aa. O zaman izleyin. Biz bunu keselim izleyin. O iyi. İyi dendi. Sağlam dendi ama olmadı. Flash attım. Aç gözlükle bu. Güzel güzel. Baronu biz aldık. Çok iyi. Çok iyi. Bir dakika biz kazanırız ki burayı. Onu öldürürüz. Öldürdüm. Çok iyi. Tapta ileriye sadece tutsa yeter. Burada adam olacak. Koş. Koş oğlum. Öldürdüm onu da. Çok iyi. Aa, bayağı iyi lan. Tapta ileriye sadece tuttu adam. Ha, oyunu kazandık burayı.
Top lane'de. Kule alalım, kule alalım. Oğlum o kurduğun bir boka yaramaz. Helal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ben bir atacaktım da şunlara yardım edeceğim. Hadi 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 oğlum, bir şeyler almamız lazım. Oha. Benim kaçmak lazım ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Diz Teemo. Oğlum bu ne? Dizmiş adam harbi. Teemo diz mantarları. Tarıyorum ben. Oo. Oğlum adam bir daha mı ultisi var? Ha, burayı da uzadık. Tamam, sadece üstümüze koşalım. Oğlum baksana. Adam üstümüze doğru uçuyor resmen. Bizim poke oynamamız lazım. Salağı öldürdüm de onu ne yapacağız? Çok iyi. Böyle aynen kite'layarak oynamamız lazım adamları ki kazanabilelim kolay, rahat bir şekilde. Bir tane neş al, ejder aldığımızda zaten Neş'im Soul gelecek. Soul gelirse de iyi olur baya. Bizim açımızdan diyebiliriz. Aa. Bunu bile almışlar ya. Bunu keşke ben alsaydım ya. Niye beklettim ki? Ben almış. Of hadi zilin bir mantara bastı öyle ya. Hadi zilin yalvarırım mantara bas ya. Ha basacak. Basmıyor. Bu adam orada devam et lan yürüyüşü. Oo. An enemy is unstoppable kanka. Kestim. Infernal Drake var bak. Infernal Drake. Bitecek. Burayı bizim pushlamamız lazım. Rahatça pushlarız zaten. Bizden sürekli büyük minyon gidiyor. Bak baronumuz da var artık. Bunu ben patlattım. Buraya çok iyi, çok iyi, onu kır. Bak adam bekliyor seni. Kanka ne yapıyorsun amına koyayım? Oo çok iyi lan. Bunu keserim ben, yok ederim. Size gelirsin bile. Aa. Bitti oyun. Kazandık. Kazandık, bitti. Kolaydı. Eforsuz. Buradan F atacaklar ama biz yine kazanırız. Yani. İleriden C'yi de yok. Rahatça kazandık. Ben yemedim. <laughs> Çok iyi, çok iyi kazandık.
Let's go. Oğlum kazandık be. Let's go. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Just do whatever straight to your heart. Take you wherever, follow your heart. And the cry in the rain. Catch the rainbow reflected the sun.